Etkilenecek burçlar aslında Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç. Venüs Balık burcuna geçtikten sonra ne olacak? Yani 27 Mart itibariyle hangi burçlar daha fazla etkilenecek? Onda da Balık, Başak, İkizler ve Yaylar daha fazla etkilenecek diyebiliriz aslında. Eski aşklar gelecek mi? Retro gelince biliyorsun değil mi? Eski aşklar bir uğruyor. <laughs> Bir mesaj çekebilir belki. Mesaj çekiyor, bir kendini hatırlatıyor. İşte geçen arkadaş şöyle bir şey dedi bana. Durumuma bakmaya başladı. Eskiden atıyorum görüştüğüm birisi ya da eski eş olabilir, fark etmez. Böyle işte mesaj aklına da düşebilir, mesaj da çekebilir. Böyle bir şey olabilir. Bunlarla ilgili yapman gereken ne? Bir kere eski aşk geldiği zaman yapman gereken şey, evet ben bu ilişkinin içinde nasıldım? Seviliyor muydum? Seviyor muydum? Değer görüyor muydum? Nasıldı? Hemen eski ilişki geldi, hemen tamam okey kabul edeyim gibi bir yer değil tabii ki. Bu arada Venüs Retro'da yeni ilişkiye de şu an için bir dur diyoruz. Yani yeni ilişkiyi de hemen başlatmıyoruz. Yani bu Venüs Retro'da aslında şunu diyoruz arkadaşlar. Yani acele karar verme, ani kararlar verme. Bir dur, bak, izle, bir sabırlı ol. Yani o koç enerjisiyle hemen istiyorum dediğin şey, evet anlıyorum. Çok sabırsız bir yerden istiyor olabilirsin. Tahammülsüz olabilirsin. 14 Nisan'a 15 Nisan'a kadar ben bir durmayı tavsiye ediyorum.